Anlatım tekniğimizin arkadaşlar ikinci bölümüyle beraberiz. Bu videomuzda anlatım tekniğimizin iki temel vurgusu olan okuma ve kullanma verilerini tanıtacağız. Birincisi veriye okuma, okuma verisi yani kısaca. Soruların üst başlıklarında veya soru içinde verilen üçgen, dörtgen, kare, çember, katı cisimler, e, analitik gibi ifadeler arkadaşlar, veriler kendine has bilgiler içermekte ve bu bilgiler sorular içerisinde bir daha verilmemektedir. Bu bilgiler öğrencinin kendisini bu verileri okuduğunda otomatik olarak düşünecek, öğrenci kendisi bu verileri okuduğunda otomatik olarak düşünecek ve bu bilgiye göre de soruya uygulayacaktır. Yani bir bilgisayarda bir R A R dosyası gibi düşünün arkadaşlar. O dosyanın içerisinde bilgiler vardır. Tıkladığınızda daha sonra o bilgiler açılacaktır. Yani bir üçgenle karşılaştığınızda, üçgen kelimesiyle karşılaştığınızda buna ait bazı bilgileri, üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen, bunu siz bileceksiniz. Çünkü bir daha o veri verilmeyecektir doğal olarak. Üçgenin çevresi, alanı gibi bilgiler doğal olarak size verilmeyecektir. Bir dörtgende mesela bir kare dendiğinde arkadaşlar, bir kareye ait bilgi, yani soru kare diyecektir. E bununla ilgili her bilgi size verilmeyecektir doğal olarak. Kare dediğinizde kenarların eşit olduğunu sizin biliyor olmanız, açılarınızın doksanar derece olduğunu, köşegenin açıortay olduğu gibi bilgileri sizin biliyor. Yani kareye tıkladığınızda içindeki bilgileri sizin çıkartıp soruya uygulamanız gerekiyor doğal olarak. Çember dediğinde çemberin tanımı sizin bilginiz dahilinde olması gerekiyor. Ama çemberle ilgili mesela çevresi, alanı, yeni nesil tip sorularımıza baktığınız zaman bazen verilebilmektedir. İşte dairenin alanı pi r kare olarak hesaplanabildiğine göre denilmekte. Ama bir çapı gören çevre açı doğal olarak veya buna benzer bazı bilgilerimiz size verilmeyecektir arkadaşlar. İşte bunlar bizim için okuma verileri diyoruz ve öncelikle hedefimiz bu okuma verilenleri öğretmektir. Önce üçgeni tanıtıyoruz. Diyoruz ki üçgen kelimesi içinde nelerle karşılaşacaksınız? Dörtgen kelimesi içinde parçalayarak yamuk dendiğinde aklınıza neler gelecek? İkizkenar yamuk dediğimizde aklınıza gelecek. Düzgün çokgen dediğinizde aklınıza neler gelecek? Çember dendiğinde aklınıza neler gelecek diyoruz. Öncelikle okuma verilenleri sizlere öğretmeye çalışacağız diyoruz arkadaşlar. İkinci veri kısmımız ise kullanma verileridir arkadaşlar. Bu veriler konulara bağlı olmayıp her konunun içinde aynı işlevi görürler arkadaşlar. O yüzden kullanma verisi diyoruz. Her zaman aynı şekilde kullanılan verilenlerimizdir. Yani bir önceki bölümümüzde anlattığımız, birinci bölümümüzde anlattığımız anahtar örneğini düşünün arkadaşlar. Nasıl bir kapıyı açabilecek olarak dört tane anahtarımız vardı ama bunun biri açabiliyordu dikkat ederseniz. E burada da bir kullanma verisinin birkaç kullanım alanı vardır. Biz bunları bu şekilde öğrettiğimizde öğrencimiz diyecek ki evet, bu kelimenin karşılığı üç tanedir. Bu üç tanenin birini kullandım, çözüldü, çözülmedi. İkincisini kullandım, çözüldü. Çözülmediyse üçüncüsünü kullanınca zaten çözülecek diyecektir.
Bazı verilerin açı, uzunluk ve alanda farklı uygulamalar olduğu gibi bir verinin birden fazla kullanım çeşidi de olabilecektir. Bunların bir kısmı az, bir kısmı da sorularda çok fazla kullanılabilmektedir. Zamanla soru çözerek hangi verilerin daha fazla kullanıldığını öğreneceksiniz ve o verilerin öğrenilmesinin size yetebileceğini de algılayabileceksinizdir. O yüzden öğretmen soruya baktığında arkadaşlar zaten o kısmı okuduğu için zihninde yapacağı adımlar bellidir, onları uygular. Yoksa kafasından bir yere bir çizgi çiziyor değil yani öyle bir deneme yanılma yolu değildir bu. Verilerin okuduğu için zihninde ve yapacağı hamleyi bildiği için yapmaktadır. Biz o hamleleri sizlere rahatlıkla anlatarak öğretmek istiyoruz arkadaşlar. Verileri kullanmayı aşağıdaki bölümlerle öğretmeyi düşünüyoruz. Bir, tanım verilerini öğrenmiş olacağız. İki, özel veriler. Üç, sorudaki verilerimiz arkadaşlar diyoruz. Fakat dört ve beş dediğimiz gizli veriler, yani sorun içerisinde bazı bilgiler vardır. Ee, kullanırsınız sonra ortaya bir şey çıkar. Bunlar çok üniversite standartında olmadığı için bu kısmı ve soru tecrübesine bağlı verilerimiz ki bunlar çoğunlukla olimpiyat soru tipleridir. Belli sorular üzerindeki işlemler yapılmış, daha sonra bu işlemler silinmiş. O işlemler yerlerine getirilene kadar o soru çözülememiştir arkadaşlar. Çözülemeyecektir. Ve bu tür sorularımıza değinmeyeceğiz. Çünkü bunlar bizim için üniversite sorusu tipi değildir diyoruz arkadaşlar. Bununla ilgili pek çok e, faydalı doküman var. İsteyen arkadaşlar o dokümanlardan çok rahatlıkla faydalanabilirler diyoruz arkadaşlar. Birincisi tanım verimiz arkadaşlar. Bu veriler hepimizin soruyu okuduğunda göreceğimiz ve her konu içinde aynı uygulamalara sahip en fazla kullanılan verilerdir. Tanım dememiz zaten bunlar tanım olarak verilmiştir. Yani kelime karşılığımız direkt olarak var. Bu bölümü çok iyi kavramalıyız ve çözemediğimiz her soruda bu bölüme bakarak nereye dikkat etmediğimizi görmeliyiz. Geometriyi burada bir bütün olarak ele alacağımız için her konuya ait örneklerle verinin kullanımını pekiştireceğiz. Nelerdir, nelerdir bu tanım veriler arkadaşlar? E soruyu okuduğunuzda görüyorsunuz ne diyor? Paralel diyor. A B paralel C D diyor. D doğrusu paralel diyor. Paralellik bir kelimedir arkadaşlar ve kullanmadır. Yani aynı şekilde nerede varsa aynı şekilde kullanılır. Açı özelliği vardır, uzunluk özelliği vardır, yeri gelirse alan özelliği de vardır. E, dik üçgen çok önemli bir kullanma verisidir. Bir dik üçgen varsa neler yapılabileceğimizi hemen düşünüp uygulayabilmemiz gerekir. Açıortay genel hatlarıyla üç tane kullanma verisi vardır. Biri kullanırız, çıkmazsa iki, üçü kullanırız. Kenarortay, ikizkenar üçgen, eşkenar üçgen, tümler, bütünler. Bakın hep tanım kelimeleri, tanımlar üzerine gidiyoruz. O yüzden de geometriyi eksiksiz öğretmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Geometride tanım olarak neler varsa Bunların hepsi bizim için birer föy veya bir föyün parçası olmuşlardır. İşte çember merkezi, merkezler konumuz. Arkadaşlar simetri, analitikteki simetrimiz köşegen bir kelimedir, bir karşılıktır. Kiriş, teğet, çap, bunların hepsi arkadaşlar dikkat ederseniz tanım kelimelerdir. Teğetler dörtgeni gibi, katlama, kesme, yapıştırma gibi diyoruz arkadaşlar. Bunlar bizim için tanım verilerimizdir diyoruz arkadaşlar. Bir diğer veri çeşidimiz arkadaşlar özel veriler. Özellikle öğrencilerimizin soru kaçırdığı bölümümüz burasıdır. Bu veriler sorunun içinde verilen tanım şeklinde olmayan verilerdir. Yani biraz önceki gibi açıortay demeyecektir. Ama şekildeki üçgende A B eşittir A C on santim. A B C üçgeninde alanlar eşittir. Bir üçgende K noktası üçgen içinde bir nokta gibi ifadelerdir bunlar. Ama bu bilgiler de arkadaşlar doğal olarak bütün konuların içerisinde aynı mantığa, aynı mantıklara sahiptir. Bunların açı eşitliği özelliği olacaktır. Açı uzunluk eşitliğine bakacağız. Uzunluk eşitliği tipleri vardır ve alan eşitliği tipleri vardır arkadaşlar. Özel veriler föylerimizde bunları bütün konuları tabii ki incelemiş olduktan sonra bunları incelediğimiz için arkadaşlar bütün konulardaki örneklerini hep beraber incelemiş olacağız. Ve öğrencimiz bunların bulunduğu bir soruyu kaçırdığında doğal olarak hemen bu föyümüze, özel veriler föyümüze müracaat ederek bunlarla ilgili ortak hep bütün soruları rahatlıkla çözebilecek veya tekrar edebilecektir diyoruz arkadaşlar. Bir diğer verimiz sorudaki verilerimiz. Çok aşırı karşılaştığımız diyemeyeceğimiz bir veriler olmasına rağmen kıymetli bir kısımdır. Bu bölümde genelde soru bölümünde evet bir şeklin yan tarafında verilenlerimiz olduğu gibi soru kısmının içinde de bazen verilerimiz vardır arkadaşlar. Bu bölümde genelde soru bölümünde verilen bazı verileri inceleyeceğiz. Mesela ne gibi? Verilenlere göre x bölü y oranı nedir? Arkadaşlar bu bir verilendir aslında. Verilenlere göre alanlar farkı, alanlar toplamı nedir? X artı y toplamı nedir? X çarpı y çarpımı nedir gibi ifadelerle karşılaşıyoruz. Verilenlere göre üçgenin maksimum alanı, minimum alanı, en büyük alan üçgen, en büyük küçük üçgen gibi ifadelerle karşılaşıyoruz. Veya e, kaç e, işte dikkat ederseniz uzunluğu kaç santim olabilir gibi ifadelerle karşılaşıyoruz arkadaşlar. Bazı veriler soru bölümünde bulunur. Bu tür soruların bazıları bilgi ağırlıklı olabilir. Mesela maksimum, minimum, çevrenin en büyük tam sayı değeri, en kısa uzaklık, en uzak uzaklık gibi ifadeler arkadaşlar. Bunlar bilgi ağırlıklı doğal olarak soru e, bilgi, e, soru verilenlerimizdir bizim için. Bu bölümdeki verileri sorular üzerinde incelemiş olacağız diyoruz arkadaşlar.
Bir diğer verilerimiz gizli veriler dedik. Soruda direkt verilmeyen fakat bilgiler yazıldıkça çıkan, genellikle verileri kullanma ağırlıklı, özellikle de eşlik, ikizkenarlık, eşkenarlık, üçgenin merkezlerini içeren verilerdir. Mesela işlemi yapıyorsunuz, açıları yerleştirdiniz, bir baktınız soruda verilmemesine rağmen ikizkenarlık çıkıyor. E doğal olarak bir kullanma verisi çıktı, bunu kullanıyorsunuz. Arkadaşlar bir eşkenarlık çıkıyor işlemlerinizi yapınca, yani direkt verilenin içerisinde değil. İşlemleri yapınca bir eşkenar çıkıyor. Bunlar da soruların üzerinde kısmi olarak incelenmiş olacağız diyoruz arkadaşlar. E, soru tecrübesine bağlı veriler genellikle üniversiteye hazırlık soru tipleri olmayıp soru hazırlama aşamasında düşünülen fakat veriler kısmına aktarılmayan soru tecrübesi gerektiren verilerdir. Yani bazı işlemleri yapıyorsunuz öğrencilerimize, diyoruz ki e, bu verilende diyemiyoruz arkadaşlar. Bu soruda diyoruz çünkü verilenlerde bu mantık yok, e, bir şey üretemiyorsunuz, verilen çok az çünkü. Bu soruda şöyle bir işlem yapıyoruz diyoruz. Niye? E çünkü bu soruyu çözüm tecrübesine kavuşmuşuz. Bu işlemler yapa yapa, yani daha doğrusu o işlemler öncesinden yapılmış, onlar silinmiş. Soruda sizler o işlemi yaptığınızda soru çözülebilecek hale geliyor. E böyle soruya bağlı, bu soruda böyle yapılır mantığında olan sorularımız, üniversite sorularımız olmadığı için üzerinde fazla durmayacağız. Bunu belki ayrı bir seri olarak ileride düşünüp bununla ilgilenen, hoşlanabilen öğrenciler için, bu tür sorulardan hoşlanan öğrenciler için belki ayrı bir video serisi düzenleyebiliriz arkadaşlar. Bizim burada ayrıca üzerinde duracağımız veri kelimesinin de ne anlama geldiğidir arkadaşlar. Veri olarak üzerinde duracağımız ifadeler sayısal ifadeler değildir. Yani A B uzunluğu altı santim veya açımız kırk beş, kırk derece, otuz derece, alanımız kırk beş birim kare gibi ifadeler değil arkadaşlar. Özel açılar otuz, kırk beş, altmış veya üç, dört, beş gibi özel üçgenler hariç, onlarda doğal olarak sayı vardır ama onlar özel bir bilgilendirmedir derseniz. Çünkü bunlar genellikle cevap şıkkını bulmaya yönelik ifadelerdir. Yani verilen sayılar bu manadır. Sayı vermediğiniz zaman, harf verdiğiniz zaman alfa dersiniz, işlemini bulduğunuzda alfalı bir cevap bulmuş olursunuz doğal olarak. Sorunun çözümünü başlatmaz, soru çözümünü başlatmaz bu verilenler. Bizim anlatmaya çalışacağımız veriler soruyu çözmeyi başlatan ve bitiren ifadelerdir. Bir iki örnek üstünde bu ifadeleri birbirinden ayırmayı öğrendikten sonra sizi geometrinin en kolay haliyle buluşturmuş olacağız arkadaşlar. Bir diğer arkadaşlar sonradan eklediğimiz doğal olarak yeni nesil bir inceleme. Yeni nesil sorular veya modelleme sorular dediğimiz kısım. Bu sorulara günlük hayatın akışı içinde karşılaşılabilecek olayların, durumların veya görsellerin öğrencilerin eğitim hayatı içinde öğrenmiş oldukları kazanımlar ile birleştirilerek oluşturulan soru çeşitleri olarak bakabiliriz. Şahsi düşünceme göre bu soruların çözümünde aşağıdaki noktalara dikkat edebiliriz.
Bir, soruyu okurken gerekli bilgi ve verilere odaklanılmalı. Çünkü bir hikaye üzerinde monte edildiği için lüzumsuz olan bilgilendirme de vardır orada. Biz gerekli bilgi ve verilere odaklanmalıyız bu manada. Bu bilgi ve verileri hangi kazanım ve kazanımlara bağlı oldukları sorgulanmalı. E doğal olarak arkadaşlar bunlar kazanımların dışında bilgilerimiz değil. Yani kullanma verilerimiz aynen bunlar için de geçerlidir. Üç. Kazanım veya kazanımlarla gerekli görülen işlemleri yaptıktan sonra sorunun bizden istediği cevaba odaklanmalıyız. Çünkü kazanım işlemimiz bittikten sonra soru doğal olarak kendi içinde bir hikaye ürettiği için bir başka bilgilendirmeyi de istiyor olabilir arkadaşlar. Bununla ilgili de örneklerimiz tabii ki dokümanlarımızın içerisinde olacaktır. Unutulmamalıdır ki bu soruların rahat çözülebilmesi için soruyu hazırlayan kişi veya kişilerin sorudaki amaç ve mantıklarını en sade, yeterli ve doğru bilgilendirme ile okuyan herkes tarafından aynı netlik, netlikte anlaşılır olmasına da dikkat etmelidir. Çünkü bunun e, ciddi e, sıkıntılarını e, yaşayabiliyoruz ki ben de çok rahatlıkla hazırladığım bu tür sorular içerisinde daha sonra çok düzeltme yapmak zorunda kalabiliyorum. Karşı taraftaki kişinin anlattığımızı direkt olarak o şekilde anlamaması söz konusu olabiliyor. Biz sorunun çözümüne odaklı olduğumuz için doğal olarak anlattığı soruyla ilgilendiğimiz bilgilendirmeyi yapabiliyoruz. Ama karşı taraf bu şekilde anlayamayabiliyor. O sorularda düzeltme yapmak zorunda kalıyoruz yeri geldiğinde. Evet arkadaşlar, ikinci tanıtım videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Üçüncü tanıtım videomuzda da arkadaşlar bazı sorular üzerinde ve e, verilen okuma kullanma sanatımızın arkadaşlar föylerinin incelenmesini yaparak e, konu anlatım videolarımıza geçmiş olacağız diyoruz arkadaşlar. İyi günler dilerim.